Ya ne alacaksan anlat. Hani oğlum.
Ağzını saklar. Yemem mi sen bunları?
Şey
Sana biliyor musun?
Ne yapacaksın çok işini?
Yok ya ağzını taklarsın iyi olur. Bunlarda protein var. Yüksek bunların protein. Jelatin var ya bunlarda.
Domuz jelatin mi?
Bunlar şişe takar mıyız?
Basıyorlar domuz kemiğini.
Bunlar kötü abi. Şunlara bak da onlar kötü.
Ona onu ateşin üzerinde yapacağım. Bak güzel olur.
Ha?
Ateşin üzerinde çevireceğim.
Onu diyorum işte oğlum.
Marshmallow.
Marshmallow mu?
Nerede o?
Ha, tam kamp işi işte.
Bunda yok marshmallow.
Ateşin üzerinde bu işte lan marshmallow.
Bu olmaz abi bu.
O biraz daha yuvarlaktı ya. Beyazdı o.
Ya şekline bakma marshmallow baksana lastik gibi değil mi kardeşim?
Ee, hani.
Tamam işte bu.
Alak mı o zaman? Oha.
Bebotu'nun abi bunlar bak iyi değil bunlar. Haribo'yla karıştırma.
Bilmem ben Haribo Bebeto.
Bu Bebeto bunlar BİM'in ürünü.
Marshmallow marshmallow'dur abi.
Şu jelibonları da alırsanız da bunlar güzel de tabii.
Bunu inir mi? Şaka böyle bir öyle mi?
Çocuk jelibon melibon doldurup durmuş. Abi senin bu hayvan sevgine hayranım ya.
Ben aldım ya gelin yeter.
Tamam hadi gidelim.
Sen normal sevmiyorsun yani. Gel. Şimdi sebze patlıcan mı alacağız abi?
Abi şunlar da şunlar da. Ha, ileride alırız. Bardak bardak neredeydi burada?
Buradan almayalım patlıcanı. Bir daha mı duracağız?
İleride market var ya. Ha?
Sen bilirsin tamam.
Orada daha şeydir.
Buranın tek bardağını alacağız sadece o zaman.
Uzun şu maç şuradaydı bakalım onlar. İleri sağ tarafta.
Ha beş nerede?
Şu işte senin.
O beşli.
Sen neyle aldın haberi?
Koreli, Koreli aldım. Koreli.
Fark etmez yani sana.
Special. Tavuk.
Buradan keçi mekik var mı lan?
Special.
Karabiber, kırmızı biber var.
Ya da gitti.
Ready, go! Sola kayma yok.
Ulan baktım bu sinirlenmiş. Yüzümü kapatıyorum güldüğümü görmesin diye.
Adam koyun doldurmuş gördün mü? Ya.
Yerler de ıslakmış lan hacım. Oo. Manzara güzeldi.
Hı?
Manzara güzel.
Hep yok.
Grovi vardı benim altımda, indim ben buraya.
Ne vardı?
Grovi.
Nereye indin buradan?
Şey, e, karbon bir M T B bisikletim vardı.
Şu
Ta aşağı kadar indin mi yani?
Şuradan başladım, şöyle indim işte.
Es neydi o?
Burada ne işin vardı?
Şurada oturduk değil mi?
Neydi onun markası ya? Burada.
Ama üzüm dolu abi ya. Of berekete bak maşallah. Her taraf böğürtlen, üzüm. İnsan burada aç kalmaz lan.
Gel girişe bak.
Abi şuraya basacağız Ufuk abi. Yoksa adam ayağını parçalıyor bunlar.
Dur.
Nasıl çıktınız lan buraya?
Direkt gel direkt. Bak böğürtlene bak.
Direkt çıkıyor ha.
Böğürtlene.
Dolu dolu her taraf ya maşallah.
Oo tam da olmuş ha. Çay yapak mı bundan?
Yapalım bugün. Bugün ne bulduk yiyelim içelim abi gene.
Geçen yaptığımız çaydan
Şu an ormana giriyor.
Abi üzüm dolu ya. Çok sık ha.
Hmm.
Ve lezzetli abi. Küçük ama üzümler çok lezzetli. Aşağıdakiler daha lezzetliymiş.
Kafanıza gözünüze ses kalın ya.
Çok sevdim ben burayı.
Bura güzel ya. Biz Hüseyin'le gelmiştik buraya.
Ben hep yandan geçiyordum, bilmiyordum buraya. Ama bir ara inmeyi düşünüyordum yani. Hep tek gelmedi de. Şu kayalıklar da güzelmiş. Hacı burada da var bir şeyler de. Tam o kadının baktığı yer burası değil mi kadın heykelinin?
Ha, üzüm var mı ki orada?
Evet, harika bir yermiş abi.
orman diye ben buna derim.
Evet.
Bizde bu normal, çok normal burada ya. Bak hele. Ağaçlara.
Bak şu kayalık kadının baktığı heykelin tam önü, doğru mu? Evet, tam önü. Şu önümüzdeki kayalık var ya.
Evet.
Tepede o kadın heykeli var. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Kadın figürü var daha doğrusu. Ama güzel su akmış abi buradan.
Yağmur.
Buraya adam ne yapmış abi, böyle gölet mi yapmış?
Motor koymuş, su çekiyor yukarıya.
Ama orada bahçe gibi bir şey var.
He.
Ah. Ama harika yerlermiş ha.
Kayalara bak.
Şurada kapak gibi bir şey vardı. O dikkatimi çekti ya.
Ben şu elimi yıkayayım mı ya?
Su var mı içinde?
Bak.
Şurada kapak gibi bir şey var ya.
Burası serinmiş bak ne güzel.
Serin serin.
Burası kuyu mu açmış adam?
Abi şu var ya, şu bayağı bildiğin kadın figürü ya. Aşağıdan da öyle gözüküyor bu. Buradan net gözükmüyor size de.
Nasıl kaçar ne?
Köşeye de küçük bahçe yapmış adam, ne güzel ama. Burada öyle tapulu mapulu değil de derenin içinde olan bir yer. Burayı rastgele yapmış. Karşıya nasıl geçeceğiz biz?
Böyle.
Tepeden mi geçeceğiz? Şöyle kaya düşersen çok gülerim. Ben düşersem de sen gül.
Öldüme gülmem de.
Ne etmiş lan ya?
Öldüğüme bakmaz da gül üstüme gülüyor.
Ölmen lan, niye öleceksin şurada?
Ha, kadın figürü orada.
Bak buradan kadın figür oldu pek belli değil ama yukarıdan böyle belli.
Bu tarafına bakınca belli değil. Bu tarafından belli.
Biraz yukarıda gidecek de bisikletleri çalsınlar.
Rahat çalsınlar değil mi?
Al
Zorlamasınlar.
Ne güzel olmuş ama burası ha. Su kenarı olunca.
Buradan araba gelmiş baksana.
Araba mı? Arabanın ne işi var?
Baksana gel.
Kepçe geçmiştir.
Traktör.
Şurayı kazmak için.
Traktör gelmiş.
Kepçe gelmiştir. Orada yatıyor, kalkmadı ama her an kalkabilir. Bak şimdi kesin şuraya kalkar.
Gel abi gel.
Bağlı mı?
Bağlı değil. Gel.
Oğlum gel.
Bağlı değil lan.
Gel lan.
Ya kuyruk sallıyor, iş bitti.
Ha bizim köpeklerden. Gel oğlum. Gel. Gel lan gel. Babuş.
Ona maşallah lan.
Şuna bak lan.
Hakikaten tosun bir şeymiş ha.
Oğlum gel.
Bu beslenmiş ya köpeği bu.
Gel. Gel.
Korkuyor ama bak. Korkarak kuyruk sadece.
Mama alacaktım yani, unuttum bu hafta gene ya.
Bak benim dediğim yer şu dağın altı. Bakalım oraya. Gel oğlum.
Ne var orada da?
Ulan var ya oraya gizlenmişsiniz, köpek de köpeği kesiyorsun.
Ana maşallah.
Sen aslansın, sen
Aslan.
Sen kaplansın,
kaplansın.
Ama maşallah heybetliymiş ya.
aslansın, sen bir tanesin. Baboş. İyi ya, çek abi çek.
Kuyruğunu kıstırıyor bak, korkmuş bu.
Ya o yok.
Aha içindeki korkuyu yesin hayvan. Gel keserim gel. Gel oğlum. Gel. Paşam gel. Gel. Burası sizin ev mi? He?
Boş boşuna avlıyormuş demek ki.
Yapma yapma.
Ha burada ev var ya.
Gel.
Hadi.
Burada az oturak mı lan?
Ulan benim gibi cesur bir arkadaşınız varken.
Ufuk abi.
He?
Burada az oturak ya gel.
Ev var şurada.
Olsun lan gel lan. Şurası iyi. Gel köpek.
Benim gibi cesur bir arkadaşınız yanınızdayken köpek ne yapsın size?
Gel oğlum gel.
Nasıl
Gel oğlum gel.
Ama az önce havlıyordu.
sakinleştirdim köpeği? E ben sakinleştirdim.
Bu adam bağlı değil dedi. Saldırabilir dedi. Ben korktum o yüzden.
Ben ya şey yapınca
Ben yaklaşımla alakalı ben. Yaparak gelince işte kibarca yaklaştım.
Sen mi yaklaşımla alakalı? Normalde mıknatıs gibi bütün belayı musibeti çeken sensin.
yaklaşıyorsan sen yaklaşırsan yaklaşma. Gel oğlum. Elleme lan.
Pek tatlı.
Şimdi saldırabilir.
<laughs>
Abi senin bu hayvan sevgine hayranım ya. Ya normal sevmiyorsun yani. Gel. Hakikaten bu kayalık da harika. Tepede de arı kovanları var.
Hı.
Bu arada <laughs> üzümleri kaptık gene.
Helal ha.
Ne taraf üzüm dolu ya?
Gösterip üzüm gösterse Ufuk abi.
Neyi?
Bak üzümleri çek.
Hani nerede üzüm var?
Elimde.
He.
Helal helal. Bak dağda çek üzüm bu sene.
Bak hele dur bir.
Bu sene.
Yalnız hakikaten muntazam bir yermiş ha. Yani o sık ormanların içinden, dere yatağından çıkıp şöyle bir yere çıkacağımızı tahmin etmiyordum. Arkadaşlar o kadar çok nimet var ki şöyle göstereyim. Üzüm her tarafta dolu zaten. Yemekten çekim yapmaya fırsat bulamadım, emin olun. Kafi yemek şey, safi yemeğe odaklandım. Hala yiyorum. Ama harika yerler var. Mekanı sevdim.
Neyse birazdan yine kayıt açarım ben. Biraz şunlardan yiyelim. Arkadaşlar şu tepemizde bir kadın figürü var. Yani ağaçların arkasında kalıyor. Şurada da şöyle şu büyüklükte bir kayalık. İşaret var mı? Vardır. Mutlaka vardır ama her tarafına ağaç, ot, çöp kaplamış. Göremiyor olma ihtimalimiz yüksek. Ben bu arada bir boğaza takıldım. Burada ceviz, fındık, ondan sonra üzüm, ahududu bol miktarda mevcut. Rabbim vermiş. Ben de boğazı gördüm, dayanamam. Evet abi şurada ne yazıyor? Şöyle. Ben size bir fotoğraflayayım burayı diyeceğim de. Burada bir şey yazıyor. Şöyle elimizde temizleyelim üzerine bir. Arkadaşlar anlayan arkadaş varsa yorum yapsın. Bir şey yazıyor üzerinde ama. Yani şöyle. Şu şöyle gelmiş. Geç şurada şu. Neyse. Vardır bir anlamı. Buralar komple zaten işaret dolu. Şöyle geriden de bu kayanın olduğu yeri çekeyim de. O orada bağımsız yani. Çok modum düşük arkadaşlar. Bugün e, keyfim yok. Biraz gerginim. Ee, <coughs> Ondan dolayı da biraz yürüyesim de yok ya. Aslında tam dolaşılacak yerlerdeyim şu anda da. Şurada kadın figürü var arkadaşlar. Geriden birebir kadın figürü. Buradan pek belli olmuyor aşağıdan da. Neyse arkadaşlar yürüdü. Ben de devam edeyim. Hadi yürümemişler, buradalarmış.
Seni çalıyor sanki bizim bisiklet.
Bu kayanın şöyle uzaktan görüntüsü de şu.
En hafif var burada.
En hafif malı mı? Benimkinde kamera falan var ya, kamera.
Böyle sık bir orman içinden geldik buraya.
Nasıl çıkacaksak.
Çıkışı biraz zor demiyorsun. Hoppa. Yunus kardeş düşersin.
Kayada şeyler var. Kesikler var.
Dikkat taş da vardır belki. Gerçi olsaydı çoktan çıkarlardı da. Var mı?
Var mı hacı?
Boş lan.
İçi boş değil mi? Petekler de mi yok? Petekler var da.
Kufere var da. Kufere de boş.
Petekler de daha şey de yapmamışlar ki. Ne diyorlardı şuna?
Bal kufere diyoruz biz de.
Daha sıfır duruyor lan onlar. Hiç kullanmamış ki.
Oha.
O sahte şey değil mi? Ne o?
Ee, sahte kufere diyoruz biz de.
Demek ki bu abi arı üretse şey, bal üretseymiş bizi kandıracakmış hakiki bal diye. Ama güzel yere kayalığın tam böyle zirvesine koymuş. Bak buralara sincap gelmiş.
Ha?
Ceviz kırmış buralarda sincap. Hadi orası tehlikeli, yukarıdan gitsene ya.
Bu biraz sanki.
Ya onda bal yapmışlar biraz herhalde. O ne? Değil mi? Sanki o dolu değil mi biraz?
Silo! Silo!
Var mı içinde bal? Yer misin? Getirelim mi?
Artık yok. Sen olsan vardı. Bal çek.
Bakayım lan bir.
Küfüre küfüre. Daha yapmamışlar ya.
Abi aşağısı berbat bir uçurum ya. Oturduğum yerde şöyle bir cep gibi şöyle bir şey var.
Taş yok mu taş?
Abi çok güzel manzarası var ama.
Taş çok iyi düşüyor lan burada.
Ee, ama başım döndü otururken. <laughs> Aşağısı berbat bir uçurum yalnız ha. İçim karıştı.
Taş olsa atarız ha.
Abi şöyle uçurumun kenarındayız. Ama berbat bir derin ha. Yalnız manzara güzel değil mi Yunus?
Efsane manzara.
Süper manzara var, bir de serin burası. Bak karşıda da arı kovanı var.
Yükseldi biraz da, bugün yükseldi. Kısalmış mı?